Biz de alırız artık eve bir şeyler.
Al ablacığım, dükkan sizin. Komşumuza her zaman en iyi en ucuz.
Muzun güzel mi?
Ayıp ettim be tertip. Lokum lokum. İstiyor musun?
Ver bir tane de tadalım.
Yok öyle tatmaca. Kiloyla.
Dilek!
Aa, tertipim geldi.
Geldik Dilek. Özledin beni.
Ah canım çok.
Ben de hediye getirdim sana.
Kimseyi de unutmaz tertibim.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil Dilek. Takarsın öyle boynuna yumuşak yumuşak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Ustam hoş geldin.
Hayırlı olsun gözüm.
Bekleriz artık alışverişe.
Geleceğiz gözüm, müşteriniz oluruz.
Buyurun, taze ucuz.
Temizledin mi dükkanı hayırsız?
Tertemiz oldu amca.
Göreceğiz.
Dilekçiğim görüşürüz. Çüz.
Hadi tertip.
Küs yok, küs yok. Hemen Almanlaşma, memleketimize geldik.
Bu mu tertip?
Bu. Fazla sorma. Babamın dikkatini çekmesin.
Vay be ortak. Bugünlerde görecek miydik? Oh!
Oh be abi.
Öpeceğim.
Ben de öpeceğim.
Geciktim, kusura bakma.
Ayıp ettin abi. Olur mu öyle şey? Canın sağ olsun.
Ver şu peştemalı. Kurtulamadık şu kapıcılıktan ki.
O da olacak abi.
İnşallah. Allah yüzümüze bir gülse de tuttursak şu işi.
Tutturacağız abi inşallah. Bozma moralini.
Hadi bismillah.
Hadi ya bereket. Abi ben şu apartmana gideyim geleyim de laf olmasın.
Hadi bak şimdi hadi.
Hurda, bakır, demir, eskiler alırım eskici.
Seninki kalkmış abi.
9 canlı yengeç.
Hurdacı. Kolay gelsin. Açtınız mı dükkanı?
Hayırlı olsun der adam, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Gözümüz yok aslanım, baktık şöyle.
Erken çıkmışsın.
Çıkmayıp da ne yapacaksın aslanım? Enişteme borçlandık. Ah ah.
İmzalattı mı senetleri?
İmzalattı ya gaddar, bağırta bağırta. Sen kimden duydun?
Biz duyarız.
Çiçek gibi donatmışsın vallahi. Helal olsun.
Hayırlı işler de be, hayırlı işler. Şuraya bir nazar boncuğu takalım Adem.
İlk işim abi.
Hadi git de gel.
Tamam abi.
Bizim nazarımız değmez aslanım, pirelenme. Baktık şöyle, hayırlı olsun.
Ha öyle konuş.
Nasıl, var mı müşteri bari?
Kaynıyor.
Sonra nal toplamayın da bana biraz manav için sapa gibi geldi.
Hadi bakalım. Tatil bitti. İşbaşı. Toplayın takımları.
Duydun mu tertip?
Topluyoruz amca. Aç şu hediyeyi be tertip. Öleceğim meraktan.
Babamın yanında olmaz.
Temizlik yaptın ha hayırsız. Elin ucuyla. Yengen görmesin burayı. Ne konuşuyorsunuz orada gizli gizli?
Gizli bir şey yok baba. Hediyesini merak etmişler.
Ben de merak ettim. Açın bakayım şunu. Nasıl bir kazakmış o?
Kazak değil baba. Uyku tulumu.
Ha? Uyku tulumu mu? Hani kazaktı?
Sürpriz yaptım tertibime baba. Kuş tüyü, kış geceleri yatsın diye öyle sıcak sıcak.
Aferin, iyi düşünmüşsün. Aç bakayım şunu.
Sakın açma tertip.
Kolay gelsin.
Baba Hüseyin amca.
Hoş geldin gözüm, nasıl oldun?
Gördüğün gibi ustam nasıl olacak? Yıkıldık. Hayatımızın kazasını yaptık. İşte böyle tekliye tekliye çıktık. Ne yapacaksın? Oturayım şöyle biraz.
Otur otur.
Geçmiş olsun Hüseyin amca.
Sağ ol yeğenim. Of, ne soğukmuş. Sevabına sıcak bir çayınız varsa verin de bir bardak içeyim.
Hadi hayırsız. Doldur şurada bir demli çay.
Hemen amca.
İşe mi gidiyordunuz? Mani olmayayım.
Fark etmez gözüm, acelesi yok. İç çayını.
Allah razı olsun. Açmışlar ha manavı.
Açtılar ya.
İş yapmaz sanmam.
Yaparlar inşallah.
İnşallah. Ustam halim kötü. Enişteme çok borcum var. Senet yaptık. Elinde ne varsa eski atılacak tamir bana ver satarım.
Halt. İçine bakma şunun. Kaç kere söyleyeceğiz? Dökeceksin.
Bir kulağından girer ötekinden çıkar Angut'un. Anlamaz ki.
Buyur Hüseyin amca.
Sağ olasın. Anlar benim tertibim, anlar.
Açın bakayım şu uyku tulumunu.
Uyku tulumu mu ustam?
Hediye Hüseyin amca. Tertibe getirdim Almanya'dan.
<laughs> Bizim de şöyle bir amca oğlumuz olacak ki Almanyalardan.
Açsanıza oğlum şunu.
Patlar baba şimdi olmaz akşama.
Ver şunu bana. Çekil. Anlaşıldı. Çeviriyorsunuz siz yine aranızda bir numaralar.
Ne numarası babacığım?
Göreceğiz. Devamlı laf değiştiriyorsunuz. Yok sürpriz, yok kazak.
Yavaş baba.
Yavaş aç ustam.
Aa, bu ne be? Ne bu?
Şey ustam. <laughs> Avrat avrat. Alaman gelini. <laughs>